Gamze Özgül Uğurlu. Özel sektörde çalışıyorum.
Ahmet Selçuk Uğurlu ismim. 28 yaşındayım.
Programa hanginiz başvurdu?
Ben başvurdum.
Araba istiyor.
Neden? Evet, araba istiyorum. Çünkü eşim arabamı sattı. Ben de kendim araba istiyorum.
Peki Gamze Hanım, nasıl tanıştınız? Kim kimi tavladı?
Şöyle bir şey oldu. Bakkalın önünde eşim beni görmüş. Çok beğenmiş. Yani bizim böyle yakın yerde oturuyormuşuz. Bizim orada bir bakkal var. Onun önünde görmüş. Sonra ben bir kafede check-in yapınca beni ekledi. Ben kabul etmişim ama hiç haberim yoktu yani. Sanırım yanlışlıkla kabul ettim.
Bakkalda check-in mi yaptınız?
Bakkalda yapmadım, kafede yaptım check-in'i. Ama o daha önceden beni bakkalın önünde görüyor. Sonra kafede görünce hemen ekliyor bu kız diye. Sonra bayağı bir süre yazmadı bana hiçbir şey. Ben de tabii eklediğimin farkında değilim. Sonra sürekli bir check-in geliyor bana böyle gözlükçüde diye. Yani optikte, optikte diye. Kendi dükkanında check-in yapıyor falan. Allah Allah dedim, bu kim falan böyle. Sonra baktım eklemişim. Sonra benim bir gözlükle işim oldu. Ben de ona sordum. Halbuki bana hiç yazmadı yani. Ekliyor ama asla da yazmıyor böyle bir tip. Ondan sonra sordum işte, dedim böyle böyle bir gözlükle işim vardı. Hani sen de optikte check-in yapıp duruyorsun, bir yardımcı ol bana falan gibi. O da sağ olsun yardımcı oldu. Ama ondan sonra yine hiç yazmadı bana. Sonra ben tabii bir sinirlendim, ben yazdım ona. Sonra öyle biz bir ufaktan konuşmaya başladık. Sonra bana sürekli böyle o zaman bir kahve içelim oturalım falan yapıyor ama saat 10.30'da çağırıyor beni akşam. Tabii ben de gitmiyorum yani akşam 10.30'da el alem adamıyla ne işim var yani dışarıdan.
Sabah neden çağırmıyormuş?
Sabahları şöyle bir şey varmış ama tabii ben onun tam detayını bilmiyorum. Şu an eşimi tanıdığım için. Hani saat 7'de dükkanını kapatıyor. 8.30'da eve geliyor. Spora gidiyor. Spordan sonra bu arada beni hep 3. 4. plana atıyor.
O zaman öyleydi.
Spordan sonra o zaman öyleydi böyle. Spordan sonra görüşelim gibi söylüyor. Ben de o yüzden hiç görüşmek istemedim. Çünkü tipi de yani resimleri var. Böyle at hırsızı gibi bir tipi vardı yani. Böyle yaka böyle sürekli açık.
Hala daha açık.
O zamanlar evet halen de açık da. Şu an tanıyorum, o yüzden bir şey demiyorum. İşte yakası açık, böyle bir tane eski model üstü açık BMW'si var. Onunla falan sürekli resimler koyuyor. Dedim ki bundan olmaz dedim.
Olmamış da zaten.
<laughs> Yok yok ya oldu. <laughs> Ondan sonra çok iyi.
Çok iyi oldu.
<laughs> Sonra şey yaptık işte. Yine böyle beni bir çağırdı. Ben de dedim ki o zaman dedim ben bakkala çıkacağım. Gel dedim bakkalın önünde beni gör 2 dakika, hani tanışalım orada be. Hiç olmazsa saat 10'da hani bir kafede ya da bir yere gitmektense bakkalın önünde görüş.
Bakkal her şeyin başladığı yer sonuçta.
Evet, her sene başladı yer. İyi ki de inmişim yani. Bayağı bir ısrar etti. Ya dedik 2 dakika görüşeceğiz ne olacak falan. Sonra tamam dedim, bakkala ben bir şey almaya çıkıyorum. Amcamlarla yaşıyorum İstanbul'da da. Çıktım bakkala, amcama dedim ki ben bir bakkala gidip işte Cheetos falan alıp geleceğim dedim. Tamam kızım dedim. Bir saat gelmedim bakkala. <laughs> Saat 10.30'da amcama bir arıyor. Neredesin sen ya falan diye böyle. Bayağı eğlenceli orada bakkalın önünde böyle bir Şey vardı, onların oraya oturduk böyle ayaklarımızı sallaya sallaya böyle.
Güzel günler.
Ama tabii ilk karşılaştım, spordan çıkmış gene bağrı böyle açmış. Böyle de arabadan indi böyle artist artist. Bir an dedim ne oluyor, arabaya mı çağırıyorsun? Hayırdır falan yaptım. Sonra o böyle bak hayır ya öyle bir niyetim yok falan yaptı. Sonra orada konuştuk, baktım dedim iyi bir çocuk yani.
O günden bugünlere. Peki güzel bir evlilik teklifi aldınız mı Gamze Hanım?
Tabii ki de <laughs> ama şöyle bir de onun hatası yok. Buraya anlatacağım lütfen, yanlış anlaşılmasın. Ben hep şey diyordum yani neden erkekler evlenme teklifi eder? Diyordum ki yani ben kendim karar vereceğim evleneceğim adama, bu benimle evlenebilir dediğimde de ben edeceğim diyordum hep. Sonra eşimle gerçekten tanıştık ve böyle hiç düşündüğüm gibi bir insan çıkmayınca da biz 3 ay içerisinde falan evlendik hatta eşimle. Öyle de bir esrarengiz şeyim var ve ben dedim ki bu evlenecek adam. Tamam bu da benimle evet evlenmek istiyor belli. Ben evlenme teklifi.
Yoksa bakkalın önünde mi ettiniz?
Hayır ya <laughs> öyle bir şey. Hayır. Keşke öyle yapsaydım ama güzel fikirmiş. <laughs> Ben evlenme teklif ettim.
Onu
Evlenme teklifi almadım. 3. yılımda büyük bir evlenme teklifi bekliyorum eşimden.
İnşallah. Bakkalın önünde yapacağız evlenme teklifi.
<laughs> Boşarım vallahi.
Zaten evlenmişiz yani. Bitmiş. <laughs>
Her şeyin başladığı yer bence çok romantik.
Bence.
Bence de romantik ama işte o zamanlar bir baktığımda çok olmayabilirdi. Yine güzel yaptım ya. Yani bir bayana göre güzel bir evlenme teklifi yaptım.
Tabii tabii.
Sürpriz oldu yani.
Peki Ahmet Bey, var mıdır Gamze Hanım'ın şu huyu olmasa ne iyi olurdu dediğiniz bir huyu?
İşte çok rahat olması. Ben disiplinli bir insanım. O sadece o.
Peki Gamze Hanım, oldu da yarışmaya seçildiniz. Ahmet Bey'e verdiğiniz taktiği eğer ki yarışmada yapamazsa ve elenirseniz tepkiniz ne olurdu?
Eve gidemeyiz yani. <laughs> Eve gidemeyiz.
<laughs> Gidemeyiz evet. Yani eve almam herhalde. Çünkü hani kalıbından utan derim herhalde yani.
Birkaç gün.
O kadar kendine güveniyor her konuda. İşte haftanın 4 günü beni bırakıp spora gidiyor. Yani bir zahmet de her şeyi yapsın yani.
Peki Ahmet Bey, eğer Gamze Hanım yüzünden elenseydiniz sizin tepkiniz ne olurdu?
Olamazdı.
Yani olurdu tabii ki de.
Olamazdı.
Niye olmasın? <laughs> Niye olmasın?
Koyarım vallahi.
Ya birkaç gün eve gelemezdi tabii ki. Olurdu yani. Son finalde böyle bir hata yaparsa.
Peki Gamze Hanım, kıskanç mısınız?
Eskiden.
Evet ya eskiden kıskançtım.
Ahmet Bey spora çok düşkün. Spor salonundaki hanımefendileri kıskanıyor musunuz?
Ama spor salonuna ben önce gittim, tanıdım, gördüm ortamı. Orada herkese bir ayar çektim ettim. Sonra gitmeye başladı yani.
Ama burası spor salonu. Her gün onlarca kişi kaydoluyordur.
Yok yok öyle bir spor salonu değil ya. Öyle düşünmeyelim. Yani yoksa göndermem tabii. Ben de gidiyordum bu arada da. Şimdi böyle içim rahatken gitmiyorum. Sırf o istiyor diye gidiyordum.
Peki biz Ahmet Bey'le şöyle sazlı, sözlü bir dansözlü eğlenceye gidebiliyor muyuz?
Gidemezsiniz tabii ki. Yani böyle bir şey var.
<laughs> Yani gece olmazsa gideriz ya. Olursa.
Nasıl ne?
<laughs>
Dansöz gündüz gece daha detaylı görecek dansöz herhalde. Gündüz gitmek istiyor.
Ya en fazla dansöze bir 50 TL para sıkıştıracak.
Tabii ya.
Sıkıştırır. <laughs> Ama bana bile 20 TL'yi zor veriyor. Dansöz nasıl sıkıştırır?
Evet. <laughs>
O konuda hiç şüphem yok yani. Asla yedirmez.
Hiç sanmıyorum.
Peki Ahmet Bey, ilişkide kimin sözü geçiyor?
Yani benim. <laughs> Ya son söz benim geçiyor, Gamze'nin son söz.
Nasıl?
Nasıl <laughs> yani işte anlatır mısın nasıl oluyor?
Yani her zaman bayanların sözü geçiyor aslında ilişkide.
Ne, niye o zaman burada döndürüyorsun?
Biz en son tamam aşkım diyoruz, o kadar. Çoğu ilişkide benim gördüğüm öyle ya. <laughs>
Peki sizleri yarışmaya seçsek nasıl bir çift izleriz?
Enerjik. <laughs> Güzel bir çiftiz ya.
Çok hırslıyız ya.
Evet.
Gerçekten o konuda korkuyorum biraz. Ben de biraz fazla hırs var. Hatta ona da söyledim yani hani orada kendimden korkuyorum yarışmada. O yüzden mutlaka yapman gerekiyor. Çünkü gidiyorsak alacağız yani. Boşuna o kadar gittik ettik yaptık demeyelim.
Yani.
O zaman size başarılar diliyor ve son sözü İlker Bey'e bırakıyoruz.
Arabayı ne yapacaksınız Gamze?
Ev alırız.
Kıskanç mısın?
Ben kıskançtım. Ahmet'le evlendikten sonra bıraktım.
Neden, nasıl oldu?
Çünkü evet hiç kıskanılacak bir durumda bırakmadı.
Ahmet'in burada payı çok büyük demek ki.
Kıskanamadım yani.
Güzel. Her türlü seyahate gidebiliriz erkek erkeğe.
O yüzden.
Tabii abi tabii.
Gidebilirsiniz.
Ahmet, dünyada görmek istediğin bir yer var mı?
İspanya abi, Barcelona.
Güzel.
Ne dedi? Ne dedi?
Ahmet, orası var ya.
Demez.
Ahmet.
Yapmaz yapmaz.
Gidelim abi. <laughs>
Bak Ahmet.
Oradan bir Kolombiya yaparız.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah siz kazanırsınız.
İnşallah.
Ben sizi tutuyorum.
Teşekkürler.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.